Of, artık seninle oynamayacağım. Sen çok sıkıcı bir oyuncaksın.
Baba, şimdi çöpe
Tabii ki de atabilirsin kızım.
Aa baba, oyuncak varmış.
Aa, bunu kim attı buraya? Kızım, bu senin istediğin oyuncak değil mi?
Ya evet baba, ben sevdiğim oyuncak.
Ama bunu alamayız. Belki sahibi yanlışlıkla çöpe atmıştır. Olamaz mı?
Alalım baba, zaten paramız bile yok.
E tamam o zaman kızım, alalım. Tut bakayım, hadi gidelim.
Aha, bu benim çöpe attığım oyuncak değil mi? Niye almışlar ki çöpten? Gidip oyuncağımı alayım da görsün gününü. Siz niye benim oyuncağımı almışsınız pis fakirler?
E çöpe attığınıza göre demek ki umudunuzu kesmişsiniz ondan.
Ben sizin gibi fakirler alsın diye atmadım. Ver oyuncağımı.
Nasıl bir kız ya?
Al al. Neyse sizin olsun.